Peki yine döneceğiz sorularla birlikte bu konuya. Şimdi Ali Koç adaylığını açıkladı. Diğer tarafta Galatasaray'da acaba Mustafa Cengiz neler söyleyecek? Bir basın toplantısı olacak artık bugün on dört otuzda. Aday olmayacağını söylemişti ama siz değişik bir açıklama bekliyor musunuz?
Valla Mustafa Başkan'ın ne söyleyeceğini artık kestiremiyorum. Önce kestiriyordum da yani aday olursa ki umarım olmaz. Evet, son dönemde kötü bir e, serüven yaşadı Galatasaray taraftarıyla, teknik heyetiyle, kendi yönetimiyle. Ama o bir ay unutulabilir. Bunu zorlamadığınız sürece. Çünkü iki şampiyonluk kazanmadı mı Mustafa? Ben yanlış mı hatırlıyorum? İki, iki şampiyonluk kazandı değil mi Mustafa Cengiz?
Doğru. Bir buçuk diyelim. İkinci, birincinin devre arası geldi.
Yani, Dur, Dursun Bey'le varken geldi. E onun dışında şimdi Allah var. Fatih Hoca bazı yaklaşımlarına kızıyor Mustafa Cengiz'in haklı olarak. Çünkü bazı oyuncularla ilgili söylenmemesi gereken yanlış kelimeler seçti. Belki şey doğruydu demek istedi ama kelimeler yanlıştı. Ama adamın da hakkını yemeyelim. Fatih Hoca'ya iyi oyuncular aldı. Devre arasında dört oyuncu aldı. Sezon başlarında da aldı.
Evet.
Bütün şartları, imkanları zorladılar. Hele bir Galatasaray'ın UEFA ile bir masa toplantısı var ki hani ceza alma meselesindeki bir, yani iyi işler de yaptı ama tadında kalmak lazım. Son bir aydaki süreci zorlamaması lazım. Niye biliyor musun? Aday olacaksa da, ki kazanma şansını ben hiç görmüyorum zaten. Aday olacaksa bunlar yaşanmamadan önce beş yüz oy alacaksa bu yaşandıktan sonra elli oy falan alacak bence. Ha birkaç tane iddia var. Abdurrahim Bey aday olabilir, Mustafa Bey ona destek verebilir. Yani bir sürü şeyler var, iddialar var. Yarın göreceğiz ama ben artık ne dese şaşırmam Mustafa Bey'den yani şu anda. Bu, onunla ilgili öngörüm daha önce vardı, şu an yok.
Biraz değişik değil mi artık? Değişken bir ruh hali var.
Yani e, resmi sitede yayınlanan açıklaması bu şartlarda aday olmayacağımdı. Ha, o şartların hangi şartlar olduğunu bilmiyoruz mesela.
Olgunlaşmıştır belki şartlar.
Yani o şartlar olgunlaştıysa aday olabilir ama ben de e, Ergin'le benzer düşüncelere sahibim. Mustafa Cengiz'in aday olmayacağını, aday olsa da çok e, ciddi bir şansının olmadığını düşünüyorum.
Peki bu basın toplantısında ne konuşacak acaba? Sezon değerlendirmesi mi sadece?
Ya şöyle kendini anlatamadı son dönem. Yani o televizyon programından sonra bir de seçimler iptal oldu. Bak ertelenme de değil.
Ama işte şimdi on dokuz Haziran'dan sonra hani belki fikri değişti, belki o fikir değişikliği. Çünkü zaten hatırla o açıklamayı yapacağı zaman da aslında biz adaylık bekliyorduk.
Hı hı.
Sonra bu gelişmeler olunca, iptal durumu falan olunca işler değişti.
Bak şu an zaten net yapması lazım bu basın toplantısını. Çünkü Galatasaray camiasının şu an çok net bir başkan ağzından çıkacak bir rotaya, yol haritasına ihtiyacı var. Yapmaması zaten hata. Yapacak, diyecek ki şu an hocanın durumu belli değil. Şimdi kiralık oyuncular var. Kongreyi yaptığınız zaman önelemeler geliyor.
Çok.
Kadro yapacaksınız. Teknik hoca, tek rektör belli değil. Gidecek kalacaklar belli değil. Yani böyle boş, başıboş bir serüvene bırakılmaz Galatasaray. Değil mi? O yüzden ya, yarın net olarak yapıp en mantıklısı şu olur.
Hayat da çok garip değil mi? Biz burada Mustafa Cengiz'e ne yapması gerek? Yani bu işimiz gereği Emre Hoca'nın demin değişiklikleriyle ilgili konuşuyoruz değil mi? Hatalı falan diyorum. Hiç profesyonel futbol oynamadım mesela. <laughs> E, neyse yani e, söylettiriyor işte hayat. Mustafa Başkan'ın net olarak Galatasaray camiasına bir oh be dedirtmesi lazım yarın. Yol haritasını çizecek. Çekiliyorsa çekilecek ya da diyecek ki biz adaylarımızla birlikte, benim dışımdaki adaylarla birlikte Fatih Hoca konusunda ya da X hemfikiriz. Anahtar hocamızdadır. Şu tarihlerde kamplar, önelemeler için kadro planlaması şöyle gidecek. Fatih Hoca demiyorsa başkasını işaret edecek ki Ahmet bu işte bu serüveni götürecek adam diyecek. Yoksa yani şu an dümen kimde belli değil.
Tabii.
Gemi böyle gidiyor dalgalı bir denizde. O yüzden kendisine düşen şey bence e, o rotayı net olarak çizip keskin ke- cümlelerle şey süreci belirlemesi.
Tabii bu arada e, Fatih Hoca bizim kararımız derken Fatih Hoca'nın kararı Mustafa Cengiz olur mu? Tabii o da ayrı bir konu. Yani son basın toplantısını izlediğim Fatih Terim.
Evet.
Ya en azından şunu söyleyeyim. Çok ciddi bir e, iknaya ihtiyacı var. Yeniden eğer Mustafa Cengiz aday olacaksa ve başkan seçilecekse e, Fatih Terim'i ikna edebilmesi çok zor gözüküyor. E, ama bununla birlikte tabii yine tekrar edeyim, ben e, Mustafa Cengiz'in aday olacağını düşünmüyorum. Aday olursa kazanma ihtimalinin çok yüksek olduğunu zannetmiyorum. Tamamen dışarıdan gözlemim. Yani Galatasaraylı arkadaşlarımla konuştuğum, efendim e, camiayı takip eden insanlardan aldığım izlenim bu. Mesela Abdurrahim Albayrak dersen farklı bir yanıt veririm.
Şimdi ona gelecektim. Abdurrahim Albayrak adı da çok geçiyor. Yani Fatih Terim'le ilişkisinin çok farklı olduğunu biliyoruz. Bir de bir camiada bir toparlayıcı bir yanı da var. Daha önce de yine yönetimlerde bulunmuş bir isim.
E tabii.
Abdurrahim Albayrak aday olursa ne olur?
Abi Galatasaray camiası çok ilginç bir camia. Hakikaten mesela Abdurrahim Albayrak kaç yirmi yıldır var herhalde değil mi? İşte futbol şube sorumluluğu vesaire vesaire.
Evet. Uzun, çok çok uzun süre.
Bu kadar, çok net söyleyeyim, bu kadar uzun süre hizmet veren bir Fenerbahçe yöneticisi olsa çoktan başkan olmuştu.
Evet, hep ikinci adam ya da böyle kenar.
Hani hem maddi hem manevi kendini veren.
Tam bir hizmet adamı değil mi ama?
Tamam işte bak bu kadar e, maddi manevi kendini kulübe veren bir insan bence e, başkan adayı olursa da ciddi şansı olabilir. Ha şimdi diyeceksin ki e, bu yönetimde Fatih, e, Abdurrahim Albayrak yok muydu? Elbette vardı. Ama kabul edelim ki bu ülkede bugün Beşiktaş için de, Fenerbahçe için de, Galatasaray için de her şey, e, hepsi için aynı şeyi söyleyeceğim. E, kulüpler başkanlar tarafından yönetilir. Elbette yönetim kurulu toplantıları yapılır, fikirler alınır vesaire. Son noktayı her daim Ali Koç koyar, Ahmet Nur Çebi koyar, Galatasaray'da da Mustafa Cengiz koyar.
Tabii tabii. Başkanlık sistemi vardır.
Şimdi yani ikinci adam Abdurrahim Albayrak'la birinci adam Abdurrahim Albayrak arasında da fark var. Yani sonuçta orada uygulayıcı değil, karar verici oluyorsun. Çok farklı ki hani az önce Emre Belözoğlu'nu anlatırken artık futbolcu değilsin dedin ya. Burada da artık ikinci başkan değilsin.
Evet.
Ama ben Abdurrahim Albayrak'ın
Ahmet Nur Çebi de bir önceki, yani öncekinin önceki döneminde ikinci başkan.
yedi yıl yaptı.
Evet.
yedi yedi yıl yaptı.
ama ben Abdurrahim Albayrak'ın yakın dönemdeki Galatasaray'ın çok, özellikle futbol takımının çok içinde olması, her detaya hakim olması dolayısıyla mevcut adaylar içerisinde en güçlü aday olacağını düşünüyorum.
Abdurrahim Albayrak.
Evet. Yani mutlaka çok değerli işte Burak Bey, e, Metin Bey, Işın Bey, Eş, yani çok değerli isimler bunlar, Eşref Bey.
Tabii.
Ama hani futbolsa bu kulübün ana damarı ki öyle. Abdurrahim, Abdurrahim Albayrak bence o noktada bir adım önde gibi gözüküyor eğer aday olursa.
Başka adaylar olur mu acaba? Peki e, bu basın toplantısında bugün Mustafa Cengiz'in yanında Abdurrahim Albayrak'ı da görebilir miyiz? Hani bir böyle destek ve görev devir gibi bir toplantı da olabilir bu. Ben sağlık sorunları olduğunu biliyoruz Mustafa Cengiz'in ki hastaneden hani gelecek muhtemelen. Hastanedeydi yine aynı şekilde ciddi sağlık problemleri var.
Evet. Şifa dileyelim. Ee, hep de diliyoruz. Mustafa Başkan e, iyi bir insan. Umarım bir an önce sağlığına kavuşur. Abdurrahim Albayrak yanında çıkarsa basın toplantısına bu şu demektir. Mustafa Başkan artık çekiliyor ee, ve camia ile helalleşiyor. Ee, Galatasaray'a artık dışarıdan destek vereceğini açıklayacak bir e, basın toplantısı olacaktır. Bence yanında olacaksa. Aksi takdirde yanında, çünkü son dönem kötü bir serüven geçirdiler. Bir de mesela Mustafa Başkan'la Fatih Hoca'nın bir daha profesyonel olarak çalışmayacağını ben düşünüyorum değil mi artık? İki taraf için de ipler kopmuş gibi.
Evet.
O yüzden e, hani Abdurrahim Albayrak kendisini eğer Mustafa Başkan'ın devam edeceği bir serüveni görürse, biliyorsa ya da basın toplantısına katılmaz o basın toplantısına. Yani beraber görürsek bilelim ki Mustafa Başkan çekiliyor.
Eğer tabii adaylığı düşünüyorsa Abdurrahim Bey. Yani az önce de söyledim. Hani hep e, gelen mesajlar bu yönde, gelen bilgiler bu yönde. Adaylığı düşündüğü yönünde ama <clears throat> bu tip adamlar öyle e, çok yaş tahtaya basmaz. Abdurrahim Albayrak çok tecrübeli bir yönetici. Kazanamayacağı bir seçime de ben gire, gireceğini çok düşünmüyorum. Şimdi orada e, camia çok farklı.
Evet.
Yani taraftar
Sizce peki Mustafa Cengiz'in Dursun Özbek'e karşı kazanmasında bir numaralı rol oynayan kişilerden biri de Abdurrahim Albayrak diyebilir miyiz?
doğru. Bir bu. Zaten onu söyleyecektim. Taraftar seviyor adamı.
İstediğin kadar <clears throat> şu eleştiri yap. İşte Falcao ile resim çekilmeseydin işte otuz milyon euroluk olmayacaktı Galatasaray vesaire. Tarihte yaptığı hatalar var. Ama Galatasaray için ciddi maddi manevi de kendini e, yıprattığı dönemler de var.
Tabii.
Yani çoğunlukla.
Bunu gözümüzle de görebiliyoruz.
Çoğunlukla. E, ama tekrar ediyorum, Galatasaray camiası, ben şunu iddia ediyorum. Ben dışarıdan takip eden birisi olarak zaten kestiremem de içindeki insanlar da kestiremez. Galatasaray camiası böyle bir camia. Bugün dört tane aday var. Bütün Galatasaray'ı çok yakından takip eden yazarlarımızı, yorumcularımızı, muhabirlerimizi yan yana getirelim. Kapalı oylama yapalım kim başkan seçilecek diye. Yani eşit çıkar. yüzde yirmi beş yirmi beş çıkar bence.
Öyle mi?
Bence
Ama Abdurrahim Albayrak olursa aday.
Abdurrahim Albayrak, yani bu benim yine şahsi fikrim. Çok Galatasaray e, uzmanı gibi konuşmayayım. Bence taraftarın gözündeki profili dolayısıyla sanki diğer adayların bir adım önünde. Bir de şöyle, yakın dönem tecrübesi çok yüksek. Futbol takımıyla ilgili özellikle. Yakın dönem tecrübesi çok yüksek. E, kulübün mali durumunu biliyor. <clears throat> Açık konuşalım. Bürokrasiyle de ilişkileri çok iyi.
Evet.
Hani bir işte yeni yapılandırma, kredi vesaire böyle durumlarda e, sonuç alabiliyor. Böyle özellikleri de var. E, kasa kolaylığı sağlayabilen bir kendi maddi gücü de var.
Evet.
E, bunları alt alta yazdığımda bu açıdan <clears throat> biraz önde görürüm şayet aday olursa. Ama dediğim gibi Galatasaray camiasını e, röntgenini kimse çekemez. Yani öyle kolay bir şey değil o.